Bu yana gelmiş olan devletler, hükümdarlar geldiler geldiler. En sonunda Osmanlı İmparatorluğu İslam'ın mesuliyetine yüklendi. Osmanlı İmparatorluğu İslam'ın mesuliyetini yüklendi. Bayraktarlık görevini Osmanlı Devleti İmparatorluğu yaptılar. Kafir bunu anladı. İslam aleminin başı Osmanlı İmparatorluğu olduğunu anladı. Anlayınca da bu başı ezmek lazım dedi ve Osmanlı İmparatorluğu'nu ezmek için, yok etmek için ne lazım? Tespit etmek suretiyle için için bu koca Osmanlı İmparatorluğu'nu kemire kemire, kemire kemire, kemire kemire yıllarca planlı çalışmak suretiyle Osmanlı İmparatorluğu'nu sizlerin bildiğiniz gibi tuzaktan tuzağa düşürerek, çeşitli yönlerden savaş yaparak bu hale getirdi ve neticede Türkiye Cumhuriyeti'ne mesuliyet geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti İslam aleminin bütün mesuliyetini üzerine almış oluyor. İster bilsin, ister bilmesin bu mesuliyet Osmanlı İmparatorluğu'nun yavrusu olarak kurulmuş olan yeni Türkiye Cumhuriyeti İslam aleminin mesuliyetini üzerinde taşıyor şu anda. İstesin istemesin bu mesuliyet bu milletin üzerindedir. Bu millet İslam aleminin bayraktarıdır. Bu millet bayraktar olduğu için de kafir bizden daha iyi bunu bildiği için bu aziz mübarek milletin yeniden ayağa kalkmasına, yeniden şahlanmasına mani olmak için bütün ağlarını kurmuş. Bütün tuzaklarını kurmuş. Bütün dünya kafiri bütün tuzaklarını kurmuş. Bizi kımıldamaz hale gelmemiz için her şeyi yaptı, yapıyor. Bu aziz millet bilse ki düşmanı budur, onu kahr perişan eder. Ama harplerin şekli değişti. Düşman hemen karşımızda değil ki tutup gebertesin. Öyle değil, düşman bizim içimizde. Tuzaklarını kurmuş içimizde. Öyle bir planlı bir şekilde çalışıyor ki biz uyurken onlar sinsi sinsi bizi yok etmek için, bizi boğa, boğacak çemberi daraltmak için her şeyi yapıyorlar ve çok korkunç çalışıyorlar.
Nerede vatanını seven, milletini seven adam var, onları tespit etmişler. Nerede bu milleti ihya edecek, bu millete fayda verecek kişiler var, onları çember içine alıp yüksek görevler yapmasınlar, yüksek faydalar vermesinler diye onları kıskaca almak için her şeyi yapıyorlar. Ordumuzda imanlı subaylar kalmasın, namaz kılan subay kalmasın diye orduyu didik didik ederler. Namaz kılan bir subay varsa o katiyen paşa olamaz.
Aman ya Rabbi ya.
Kim bunlar yahu? Kim bunlar? Kim? Ahmet Mehmet diye görünen vatan hainleri, bu milletin hainleri, İslam'ın düşmanı kafirler. Bu milletin ferdi gibi görünürler. Nüfus kağıdına bak, orada Türk yazar. Şu yazar, bu yazar. Ama ihanette öyle bir yarışa girmişlerdir ki her tarafa girmişler, her tarafa. Girmedikleri yer yok. Doğru dürüst yağımızı kullanamazsın. Yağları bozuk. Doğru dürüst meyve sebze hepsi hormonlu. Başka ne söyleyeyim sana? Meşrubat sakın içme. Hepsinde kim bilir ne muzur şeyler var. Şu, şu anda hanımlar olmasa hepsini sayardım. En mahrem konulara kadar zarar veren şeyleri meşrubatlara koyuyorlar, içiriyorlar bize. Devlet biranın reklamını yapıyor, içkinin reklamını yapmaya müsaade ediyor. Bu millet ayyaş olsun, kumarbaz olsun. Nasıl bir devletin sahibi, nasıl bir hükümet var başımızda bugüne kadar? Nasıl geldiler bunlar? Nasıl bu Müslüman milleti idare ediyorlar? Bak bakayım Ege bölgesine bak. Her tarafta turistik tesisler bahanesiyle Ege bölgesi bütün deniz sahilleri Müslüman Türk'ün değil, kafirin. Bir Müslüman gidip de orada bir yemek yiyemez. İçkisiz yer bulamaz. <coughs> Müslüman içkili yerden yiyemez. İçkisiz yerden yiyecek. Ama sahillere bak, hepsini onlar istila etmişler. Türkiye hudutları dahilinde görünen o sahillerin hepsini kapmışlar. Kafir kapmış orada. En güzel yerlerde onlar yaşıyorlar. <coughs> Neyse konuyu dağıtmayalım ama bunlar bizim içimizin yarasıdır mübarekler. Bayraktarlık görevi milletin mesuliyetindedir. Bayraktar bu aziz millettir. Yeniden şahlanacak, yeniden bayraktar olacak. Ve bütün dünya bu millete tabi olacak.
Ben görmezsem siz gençler göreceksiniz. Bu mutlaka olacak. Ama bugün ama yarın mutlaka yaşayan görecek. O güne ulaşan görecek. <coughs> Mübarekler hepiniz İslam'ı etrafınıza anlatınız. Esas anlatmak istediğim şuydu. Buradan böyle giriş yaptım. Bu milletin bugüne kadar bu kadar olsun yaşamasına sebep, bu kadar ayakta kalmasına sebep, bizim hepimizin soyunda evliyaların olması, şehitlerimizin olması, gazilerimizin olması. Bak şöyle sülalene bak, sülalene bak şöyle. Sülalende mutlaka şehit var. Mutlaka Allah dostu var. Hepimiz öyleyiz. Hepimizin taşıdığı kanda asalet var. Tertemiz kanı taşıyoruz. O mübarek ecdadın kanını taşıyoruz. O öyle bir kan ki taşıdığımız kan, vatan millet mevzu apaçık aşikar tehlikede olduğu sezildiği anda hepimizin kanı coşar, aslan kesiliriz. Ve bizim önümüzde de, bizim önümüzde de o şehitler, o gaziler, o evliyalar, o sarıklılar. Kafir der ki, siz misiniz bizi yenen? Katiyen siz değilsiniz. Sizin önünüzde olan o sarıklılar, o kılıç ellerinde, koca koca gözlü, o baş, başta gelenler, kimdi onlar? Onlar bizi yendi derler.
Yardım ya Rab!
Bu millet bir harbe girdiği zaman bakın, Eyüp el Ensari Hazretlerine bakın, Zuhurat Baba'ya bakın, Fatih Sultan Mehmet'e bakın. Sorun, onların türbedarlarına sorun. Onlarla haşır neşir olan türbedarları varsa, o türbedarlara sorun bakayım, kılıçlar orada duruyor mu? Kınları boş durur. Kılıçlar sahibinde Fatih Sultan Mehmet Han, Eyüp el Ensari Hazretleri, Yavuz Sultan Selim Han, orduları! O ne güzel kumandan, o ne güzel asker! Hepsi beraber gelir bizim önümüzden. Onun için bu milleti yıkamadılar. Neden yıkamadıklarını, neden yıkamadıklarını da çok iyi tespit ettiler.
Neden yıkamadıklarını tespit ettiler. Şimdi kafirler Vahhabilik diye bir yol çıkardılar. Peygamberi reddederler. Peygamberliğini, peygamberin üzerindeki velilik meziyetlerini reddederler. Ölen insandan fayda yoktur derler. Bak bak bak, fayda yoktur diye bizi kandıracaklar. Ondan sonra da sen evliyaları ziyaret etmeyeceksin. Evliyalardan medet ummayacaksın. Onlarla ünsiyetini, bağlılığını kaybedeceksin. Onlar da seni kolayca yutacaklar.